Herkese merhaba dostlar. Bugün Getting Over It oynuyorum. Herkesin çıldırdığı bir oyun, oyun olan bu oyunu oynuyorum. Hmm, oyun için birazcık grafikler en kötü de zaten ya. Normalde ben zaten en yüksekte oynuyorum da videoya gelince benim telefon çarpılıyor böyle. Hassasiyeti de biraz artırdım. Çünkü aşırı yavaştı. Ya kasma ya. Allah Allah. Beni oyun değil kasma çıldırtacak var ya. Oğlum hiç şehrimin aksanına göre konuşmuyorum var ya. Neden orada Mercedes bir araba var? Hadi bebeğim. Hayır. Ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır. Evet, buraya çıkmaya başardım. Başaramadım mı yoksa? Hadi. Ya yapma. Bak şu demir çok sıkıntı. Kayıyor. Bak. Ya bu oyunu kim yaptı ya? Yani niye yapıldı? Evet, çıktım buraya. Üf, üf. Hadi. Hadi paşam. Yaparsın paşam. Ya! Hadi. Şu alttaki yazıları. Aa! Yok bir şey, tamam.
Arkadaşlar, face reveal istiyorsanız bu videoya elli like atın. Evet. Yüzümü görmek istiyorsanız bu videoya elli like atın dermişim. Aynen kardeşim, daha yüz abone olmadan yüzümü göstereceğim. Ben paçoz değilim. Ben buraya çıkacağım. Çıkacağım. Allah'ın izniyle çıkacağım. Dokunmatik gidiyor. Hayır. Evet. Hadi. <laughs> Yeter. Ya abi yeter ya. Hadi. <laughs> Ya bu kadar zor olmamalı ya. Kuzenimle beraber oyna. Ya nereye? Kuzenimle beraber oynadığımda ben bu kadar zorlanmıyordum. Ben bu oyunda bayağı yukarılara çıkmıştım. Ama ne hikmetse oyunu durdurup açtığımda en altta buldum kendimi. Bayağı inşaat bölgesini falan geçmiştim. <laughs> Arkadaş. Ya yeter ya. Sıcak kanlılığımı, soğukkanlılığımı koruyorum arkadaş. Asla sinirlenme olayı yok. Bir şey düştü. Asla sinirlenme olayı yok arkadaşlar. Bu videolar bu videolar asla şiddet içermemektedir. Asla ben bir yerleri tekmelemiyorumdur, vurmuyorumdur. Ben çok dost bir kişiyimdir. Tamam, bir yerleri <laughs> vurup kırıyor olabilirim ama sövmüyorum, değil mi? Senin ben ebeni... Benden bu kadar. Getting Over It yapan adamın ben ta...